Şefim ve köyümüzün aziz cemaati.
Şöyle gel şöyle. Mehmet gel.
Bugünkü programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu soğuk havada, bu pandemide maalesef istediğimiz gibi programlar olmuyor ama biz de yine gönlümüzden geçen bu etkinliği yapalım dedik. Hepinizin ayağına sağlık. Bizleri mahcup etmeniz, buraya kadar geldiniz. Özellikle müftüm, size çok teşekkür ediyorum. Tabii köylerimiz malumunuz Alaçam'ın, Bafra'nın en kırsal yerleri. İlk önce boşalan, gurbete giden köylerden bir tanesi burası. İnsanlar gurbete gitti. Köyde pek kalan yok ama gurbete giden her insanın ben yüreğinde bu köyümüze olan sevgisini, saygısını hep biliyorum. Herkes yüreğinde köye olan sevgisi çok büyük. Unutmuyorlar. Biz de bunları bildiğimiz için köyümüzde olan bazı bu eserlerimizi yapmak istedik. Hasan Hocam'la bir gün oturduk. İşte köyümüzde çeşitli bir faaliyetler yapalım. İşte minaremiz yok, camimizin bir bakıma ihtiyacı var, odamız yok falan gibisinden oturduk. Karar verdik. Sonra sizlere duyurduk. Sizlerin de çok büyük teveccüh ve desteğiyle bu eserleri yaptık. İşte görüyorsunuz, minareyle başladık. Peşinden camimizin çok dokunmadan ufak tefek tadilatlarını yaptırdık. Peşine işte köy lojmanımızı hemen hemen neredeyse yeniden yapıldı. Tamamen çatısı her şey değişti. Tavandan tabana kadar ek oda yapıldı. Yani gelen bir imam arkadaşımız orada rahatlıkla ikamet etsin, bir misafirini ağırlasın, mahcup olmasın gelen misafirlere diye onu güzel bir hale getirmeye çalıştık. Onun yanında yine bir toplantı salonumuz yoktu. İşte buraya gelen misafirlerimize bir ikram konusunda olsun bir toplantı salonumuz yoktu. Güzel bir toplantı salonu yaptık. Bu sürede bunu planlayan, organize eden herkesten Allah razı olsun. Azdan çoktan maddi manevi destek verenlerden Allah razı olsun. Gerçekten köylerimize ben gurur duyuyorum. Bu işi duyurduktan sonra herkes azdan çoktan bu işe destek verdi, gönül verdi. Onların bu desteğiyle bu eserler bir araya geliyor. Tek başına hiçbir şeyiz ama hepimiz bir araya geldiğimiz zaman görüyorsunuz çok güzel eserleri yapabiliyoruz. Bunun yanında zaman zaman ben de buraya bu çalışmalara katıldım. Burada işin mutfağında çalışan, işte keseriyle, testeresiyle, kazmasıyla, küreğiyle her gün burada çalışan, mutfakta çalışan özellikle köylülerimiz var. Onların hepsinden Allah razı olsun. Bir bakıyorsunuz herkes kendi yeteneğine göre iş sahiplenmiş. Çok güzel bir fotoğraf değerli kardeşlerim.
Bunları biz eskiden çok göremiyorduk. Bir bakıyorsun birisi keser tutmasını biliyor, o keserle çivi çakıyor. Birisi destereyle kesmeye çalışıyor. Birisi bu işlerden anlamıyor, kazma kürekle kazmaya çalışıyor. Birisi taşıyor. Baktı adam hasta, yaşlı. Ya o da orada ne yapıyor? Yerdeki bir tahtayı ustaya uzatıyor. Yani bir bakıyorsun işte evde hanımlara bir bakıyorsun tencere tencere yemekler yapıp onlara yemekler getiriyor. Yani burada çok güzel bir birlik beraberlik gördüm. Tüm köylülerimizi bu noktada gerçekten yürekten kutluyorum. Başta Hasan Hocam olsun, işte kardeşler olsun, yine benim biraderler, bu köyde ikamet edenler bu işe gönül verdiler. Bunların dünyalık için bu işi yaptıklarını ben düşünmüyorum. Bunlar ahiret için bir şeyler olsun, bize bir katkı olsun diye bu işi yaptılar. Rabbim inşallah öbür dünyada mükafatlarını verirler. Ben e, sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Müftü Bey'de ufak bir konuşma ve peşinden de ufak bir duayla programımızı burada sonlandırmak istiyoruz. Peşinden de bir ikramımız olacak. Tekrar ben müftüme hoş geldin diyorum. Buyurun müftüm.
Evet, çok kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Allah Celle Celaluhu kılmış olduğumuz namazımızı tekrar kabul eylesin. Evet, şurada bulunan bu eser, şuraya dikilen şu yeni minare bizim imanımızın, ahirete inancımızın bir göstergesidir. Hocam biz inanıyoruz, ahirete de inanıyoruz ki bu eserleri buraya yaptık. Minare göklere uzanan manevi elleri temsil eder. Evet, kubbesiyle, minaresiyle camilerimiz bizleri bir araya getiren mekanlardır. Her gün günde beş defa birisinin evine misafir olabilir misiniz? Olamazsınız. Bak Allah-u Teala'nın evi hepimizi burada aldı. Birlik ve beraberlik içerisinde ne güzel namazımızı kıldık. Omuz omuza kılamadık pandemiden dolayı. Ama Yüce Rabbim inşallah bir an önce şifasını verir de omuz omuza kılmış olduğumuz o günlere tekrar bizleri kavuşturur değerli kardeşlerim. Evet, bizim milletimiz bir yere gittiği zaman veya bir yere yerleştiği zaman aç durur, susuz durur, yemeksiz durur, içeceksiz durur ama camisiz duramaz. Minaresiz duramaz. Çünkü şair öyle diyor. Diyor ki bir yere denildi mi Türk beldesi, gözüm al bayrak arar, kulağım ezan sesi diyor. Mutlaka şuradan geçen bir insan, şu işte yol var nerse, burada bir Müslüman köyü olduğu veya Müslüman mahallesi olduğunu nereden anlayacak? Şu minareden anlayacak. Bizim insanımız cami yapıyor. Bir de buranın bir simgesi olsun diye minareyi dikiyor. Allah razı olsun emeği geçenlerden. Efendim kim öncülük ettiyse fikri aşamasından maddi aşamasına kadar, maddi ve manevi kim öncülük ettiyse, sizler de bak hocamın da dediği gibi herkes elinden geleni yaptı diyor. Allah razı olsun. İşte inşallah bunların karşılığı verilecek. Burada günde beş defa ezan okunuyor. İnşallah en kısa zamanda bir hocamız da buraya inşallah ataması yapılır. Yani İçinde de beraber cemaatte her vakit namazınızı kılarsınız. Burada bu ibadetler yapıldığı müddetçe sizlerin sevap hanesine sevap yazılacak. Şu caminin yapımında belki ne kadar emeği geçenler oldu ama şu anda aramızda olmayanlar var değil mi? Bilirsiniz, tanırsınız. Allah rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Şu anda biz cuma namazını kıldık, sevap aldık, inanıyoruz. Ama o ölmüşlerimiz var ya, bu camiyle ilgilenmişler, bu camiye yardım etmişler. Ölmüş olsalar bile onların amel defterine Yüce Rabbimiz sevap yazıyor. Çünkü biz inanıyoruz ki camileri yaptırmak da bir sadakayı cariyedir. Ölmüş olsa bile kişi onun amel defterine Allah yine sevap yazdırır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kim serçe yuvası kadar da olsa bir mescit bina ederse, inşa ederse Allah Celle Celaluhu ona cennette bir köşk inşa eder. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahirete gününe iman edenler imar ederler, inşa ederler. Elhamdülillah bu iman sayesinde bunları yerine getirdik. İnşallah dediğim gibi birlik ve beraberliğimize vesile olsun, kardeşliğimize vesile olsun. Aynı gök kubbenin altında güzel bir yaşam sürmeyi Yüce Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Evet. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. İlahi ya Rabbi, şu anda buraya hayırlı bir vesileyle toplandık. Sen hayırlara vesileyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kılmış olduğumuz namazımızı makbul eyle, cumamızı bereketli eyle, hayırlara vesile eyle. İlahi ya Rabbi, şu camilerin yapılmasında, şu minarenin yapılmasında maddi ve manevi emeği geçmiş, şu anda el açıp amin diyen veyahut da burada bulunamayan bütün kardeşlerimizin ölmüşlerinin, ölmüşlerin ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle. Şu caminin yapımında burada emeği geçmiş, çaba sarf etmiş ne kadar kardeşlerimiz var ise sen onlardan razı ol ya Rabbi. Burada ibadet edildiği müddetçe, burada ezan okunduğu müddetçe onların sevap hanesine sevaplarını fazlasıyla yazdır ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, camilerimizi cemaatsiz bırakma, gençsiz bırakma ilahi ya Rabbi. Bizler vefat edince bizlerin de arkasından böyle hayır dualar yapacak, sevabını ruhumuza gönderecek hayırlı gençler, hayırlı torunlar yetiştirmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Şu camilerin, şu minarelerin birlik ve beraberliğimize, kardeşliğimize vesile olmasını diliyoruz. Lütfeyle ya Rabbi.
İlahi Ya Rabbi, minarelerimizi ezansız bırakma, camilerimizi cemaatsız bırakma, vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden sen muhafaza eyle. Vatanımızı böldürtme Ya Rabbi, ezanlarımızı dindirtme Ya Rabbi, bayraklarımızı indirtme Ya Rabbi. Sen ben diye bizleri birbirimize düşürme Ya Rabbi. Bizleri birbirimize düşürmek isteyenlere asla fırsat verme Ya Rabbi. Aynı gök kubbe altında birlik ve beraberlik içerisinde yaşamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle Ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, ölmüşlerimizin ruhları için, özellikle şu gölgesinde bulunmuş olduğumuz şu minarenin, şu caminin yapımında maddi ve manevi emeği geçmiş bütün kardeşlerimizin, vefat etmiş bütün kardeşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet müftüm, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. İşte biz bu eserler eksik burada. İnşallah o da olursa bir öncelik bekliyoruz sizden. Allah razı olsun müftüm.
Siz bir adım attınız inşallah, bundan sonra biz atmaya çalışacağız.
Evet. İnşallah. Teşekkür ederim.